Bir insan bir Allah dostuna gider, der ki efendim ben nasıl gitsem Allah beni kabul edecektir. O Allah dostu diyor ki sen öyle bir hediyeyle Allah'ın karşısına çık ki onun hazinesinde bulunmaz. Allah Allah. Allah'ın hazinesinde her şey vardır. Nasıl ben hazinesinde bulunmayan bir şey götüreceğim? Üç şey diyor Allah'ın hazinesinde yok. Aczdir, fakr ve zillet. Aciz, fakr ve zillet Allah'ın hazinesinde yok. Sen eğer aciz bir şekilde, naciz bir şekilde, fakir bir şekilde sen Allah'ın kapısını çalsa bil ki Allah seni boş göndermeyecektir. Ama sen tekebbür içerisinde nefsine uyarak adet yerini bulsun diye kalkıp da namaz da kılsa, ibadet de ise hepsi boştur. İhlasla olacaktır. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Zira ihlasla yapılmayan bir amel sikkesi silinmiş bir paraya benziyor. Nasıl ki bunu pazara, çarşıya götürdüğün zaman hiçbir şey onunla alamazsın. Aynen o amel de sana bir fayda vermez. Sadece onun rızası için yapacaksın. Halis yapacaksın. Halis amel diyor nedir? Bir insan günahını nasıl gizletiyorsa öyle salih amelini de gizletecektir. Eğer bir insan günahlarını gizlettiği gibi salih amelini de gizletiyorsa o insan ihlas sahibidir.